Kazısını yaptığımız alanlardan çıkan eserler öncelikle alanda bir tasnifi yapılıyor. Karolajlarımız var. Yani bulunduğu kareler zaten belirli noktalarda kazılar yapılıyor, belirlenen alanlarda. Buradan çıkan eserler o kare numaralarına göre uzman ekibimiz tarafından poşetlere konuyor ve kazı evine getiriliyor. Kazı evinde de bunların temizliği yapılıyor. Temizliği yapıldıktan sonra da çizimi, fotoğraflaması ve tanımlamasına geçiliyor. Ölçüleri alınıyor. İşte mesela kaç metre, kaç santimetre uzunluğunda, kalınlığı ne kadardır? Eğer bir sikke ise veya bir metal malzeme ise ağırlığı ne kadardır gibi bu tür öncelikle bir tasnifi yapılıyor ve tanımlaması yapılıyor. Daha sonra da bunların değerlendirmesine geçiyoruz. Tümlenemeyen parçaları da kazı depomuzda tutuyoruz. Çünkü mesela bir beş sene sonra başka bir kazı alanımızda, başka bir yerde kazı yaparken onun başka bir parçası gelebilir, onunla birleşebilir. Dolayısıyla hemen bir kazıdan işte iki üç yıl içinde, üç beş yıl içinde sonuç alabilmek her zaman mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla uzun vadeli bir çalışma ve sabır isteyen bir çalışma.